Herkese merhabalar. Bu eğitimimizde daha önce yaptığımız tabloda arama özelliğini bu sefer e, bir e, listede yapmayı göstereceğim. Bomboş bir sayfamız var. Hepsini baştan oluşturuyoruz. Hemen kod yazmaya başlıyoruz. Evet. Yapımızı hemen oluşturduk. Şuradaki en'i T R çevirelim ki tarayıcıda açtığımızda ben bu dili çevireyim demesin. Başlık yazalım. Listede ar- arama yapmak. Bir de yazabilirsem, evet yazdım. Şimdi body bölümüne yazmaya başlayalım. Şimdi e, liste oluşturacağız. Öncelikle bir liste oluşturalım. U L diyelim. U L'ye bir tane I D verelim. I D'miz menü olsun. Ve listede eklemeye başlıyorum. Li diyorum. Ee, tabii ne yaptığımızı görmek için şuradan hemen bir e, canlı ön izleme açalım. Hatta o şöyle olsun. Canlı ön izleme olarak kalsın. Biraz küçük kalsın. Evet. İçini yazalım. A href diyelim. Ee, boş bir şey tanımlayacağım çünkü. H T M L olsun. Ee, sırayla gidiyorum. Li a href bu C S S olsun. Yazıyorum. Ee, bu JavaScript olsun diyorum. Bir iki tane daha ekleyeceğim. Ee, Bootstrap olsun. Evet, bu da jQuery olsun diyelim. Sanırım yeterli olur. Ee, Bootstrap, jQuery işte birkaç tane de ekleyeyim de biraz büyük olsun ki neden arama yaptığımız ortaya çıksın. Ee, bu da P H P olsun. Hmm, MySQL yapalım. MySQL şu şekilde yazılır. Senna yapalım. PostgreSQL olsun. Eklemeye devam ediyorum. Birkaç tane daha ekleyeyim ki arama yaptığımıza değsin diyorum. Ee, Bu da normal bildiğimiz M S S Q L olsun. Evet, menümüzü oluşturduk. Ee, sağ tarafta gördüğünüz gibi ön izlemesini görebiliyoruz. Şimdi li'lerin her birine bir tanımlama yapabiliriz ya da yapmayabiliriz. Ee, bu tamamen bizim tercihimize bağlı bir şey. Şimdi biraz sayfamızı geliştirelim. Ee, ne yapabiliriz? Şurada bir başlığımız olsun. Listede arama yapmak diye bir başlığımız olsun. Bunun altına bir tane paragraf oluşturalım. Ee, bu videoda listede arama yapmak konusu işleniyor. Bir yazı yazalım. Paragrafımız da tamam. Paragraftan sonra şurada bir tane e, div ekleyelim. Div class diyelim. E, ne oluyor genelde? Row kullanılır. Biz de row yapalım. E, hatta burada yeni bir div oluşturalım. Buna ne olabilir? Bu menümüz sağda olsun. Hep solda olacak değil. Menümüz bu sefer sağda olsun diyelim. E, bunu şu menüyü de bunun içerisine koyalım. Bu şekilde biraz şekil düzgün olsun. Hmm. Şimdi menümüz burada. Şunu geri al. Bu şekilde biraz şekil düzeltelim. Bu sağda menümüz var. Sol tarafa da div class left diyelim. Bu sol tarafa da içerik koyalım. İşte içerik ikinci başlığımız S iki olur. S E O'yu da uygun yapmaya çalışıyoruz biraz. Ee, ne diyelim buna? Sayfa içeriği diyelim. Paragraf. Sağdaki menüde arama yapmayı öğreneceğiz şeklinde bir cümle yazıyorum. Şimdi normal olarak sayfamızın yapısı hazırlandı. Ee, solda içeriğimiz, sağ tarafta menümüz var. Şimdi nelerimiz var? Bir tane row class'ımız var. Left class'ımız var. Right class'ımız var. Ve menü I D'miz var. Şimdi biz nerede arama yapacağız? Tabii ki menünün üzerinde yapacağız. O zaman şurada şey diyebilir miyiz? Ne diyeriz? Ee, bir tane input alanı ekleyeceğiz. Çünkü arama yapacağız. Input type e, text olacak. Buna bir I D verelim. Aranacak ifade, hatta her şey İngilizce yazdık. Query diyelim. Placeholder'ını yazalım. Placeholder'ımız arama yap olsun. Ve input'umuzu kapatıyoruz. Şimdi buraya kadar tamam. Herhangi bir şeyimiz yok. Ee, şimdi sıra geldi stilleri yazmaya. Tabii daha iyi görmek için şöyle yapalım. Şunu buraya taşıyalım. Gerektiğinde burayı tam ekran olarak görmek için kullanalım. Basit olarak şurada head bölümüne style ekleyelim. Style diyoruz ve eklemeye başlıyoruz. Şimdi her şeyi öncelikle problem olmaması açısından şu şekilde yıldız diyoruz. Ee, box sizing'i border box diyelim ki kaydırma çubuğu çıkmasın. Her şekilde. Şimdi bunu yazdık. İkinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamada neyimiz vardı bizim? Ee, kodumuz bu şekilde. Neyimiz vardı? İlk class'ımız row'du. Row class'ını yazmakla başlayalım. Row class'ımız display flex diyelim. Flexbox'da kullanırım bu sefer. Yeterli olur bence. Yani gördüğünüz gibi. Sonra ee, Flex'in diğer özelliklerini hiç kullanmadan devam ediyorum. İşte ne dedik? Sol dedik. Şurada sol class'ımız vardı. Sol class'ımızı oluşturalım. Ee, sol class'ımız ne olsun? Ee, flex özelliğini koyalım. yüzde yetmiş. yüzde yetmiş bir yazılmaz ki. yetmiş yüzde yazılır tabii ki. Türkçe düşünmüyoruz. Ee, yüzde yetmiş olsun. Hatta biraz daha bakalım bir saniye. Evet, sayfamızı bayağı bir kapladık. yüzde yetmiş fena değil. Hatta buraya bir padding verelim. Boşuna border box'ı kullanmadık. Rahat bir şekilde padding, margin her şeyi verebiliriz. İşte yirmi piksel yukarıdan ve aşağıdan yirmi piksel olsun. Soldan sağdan sıfır olsun. Hiçbir şey olmasın. Şimdi içeriği de şu şekilde biraz oturtturduk.
Şimdi ne dedik? Soldan sonra sağa geçtik. Nokta right diyelim. Yine class oluşturuyoruz. E, right class'ımızda tabii ki yine flex kullanıyoruz. Flex'i ne kaldı geriye? yüzde otuz kaldı. yüzde otuz da buraya koyalım. Bence menü için yeterli olacaktır. Tamam, buna da bir e, padding verelim. yirmi piksel, her taraftan yirmi piksel olsun. Şöyle bir, evet, şimdi sıra geldi. Neye? Menüye. Menü I D'miz varmış. Menü I D'sini tanımlamak için C S kullanıyoruz. Menü diyoruz. Ve yazmaya başlayalım. Şimdi e, menümüzde öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Menümüz şurada. Menümüzde öncelikle şu noktalardan bir kurtulalım. Hemen e, noktalardan kurtulmak için ne kullanıyoruz? List style type tabii ki. Buna da none diyoruz ve şu başındaki noktalardan kurtulduk. Burada bir padding margin değerleri var. Onları bir sıfır yazalım. sıfır diyorum. Ona birbirine yakın olsun. Evet, şimdi arama yapla aynı hizaya getirdik onları. E, devam edelim. Şimdi menünün altında nelerimiz var? Menünün altında e, query'miz var. Ona hiç dokunmayacağım. Menümüzün altında li var ve A var. Şimdi şöyle yapalım. E, menünün altında li'den sonra A var. Bu şekilde yazabilir miyim? Tabii ki yazabilirim. Menü I D'sinin altında li var. Gördüğünüz gibi li var. Onun altında da A var. Yani bu şekilde kullanabilirim tabii ki. E, text decoration yapalım. Bu text decoration şurada e, alttaki çizgileri yok edeceğiz. None diyelim öncelikle. Önce bir çizgilerden kurtulduk. Şimdi burada gerçekten padding margin değerleri verelim. E, padding her taraftan işte on piksellik bir padding verirsek bakalım nasıl olur. Yeterli olur diye düşünüyorum. Ee, burada display block kullanacağım. Evet, şimdi oldu. Şimdi işte paddingleri hissettik. Display block kullandığımızda paddingleri hissedebiliyoruz. Peki Bu şekilde çalışıyor. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Ee, ilerletelim. Menünün altındaki li'nin altındaki A'da e, A'da onu daha önce tanımlamıştık. Şöyle yapalım. İki nokta üstte hover diyelim. Yani mouse'la üzerimize geldiğinde ne olacak? Ee, bir tane rengini değiştirelim. Mavi olsun. Üzerine geldik. Arka plan mavi olsun. Yok, fena olmadı. Mavi olmadı buraya. Mavi yerine başka bir renk seçelim. Şöyle sarı. Yok, mavi yapalım. Tamam, mavi olsun şu şekilde. Hatta üstündeki rengimiz de siyah olursa nasıl olur bir bakalım. Kötü durdu. Onu beyaz yapalım. White diyelim. Nereye değiştirdim anladığınızı umuyorum şu anda. Ee, gördüğünüz gibi mouse'u da üzerine geldiğimizde hareket ediyor. Ne, neyi seçtiğimizi böylece rahat rahat görebiliyoruz. Şimdi solu sağı yaptık. Bizim neyimiz vardı? Bir tane e, menü yaptık. Şuradan query atladık. Query'yi hemen yapalım. O da nasıl olabilir? Hemen query yazalım. Query'e de bir stil verelim. E işte genişliğimiz ne olsun? yüzde yüz buranın tamamını kaplasın diyelim. Yani evet. Şimdi aynı hizaya getirdik. Ee, başka ne yapabiliriz burada? Şöyle bir bakalım. Ee, burada da bir padding koyabiliriz buna da. Bir padding on piksel diyelim. Her taraftan bir boşluk oluşsun. Şöyle biraz büyüsün arama yap kutumuz. Yani şu şekilde yazdığımızda arama yap kutumuz biraz daha büyüdü. Güzel oldu. Ee, şöyle bir bakalım. Hatta bunun çizgisiyle oynayalım. Bir piksel solid e, biraz görünmez olsun. C C C yapalım. Nasıl bir şey gözüküyor bakalım. Evet, varla yok arasında bir şey yaptık. Şimdi burası hazırlandı. Stilimizi tanımladık. Class'ımızı tanımladık. Ama tabii ki yazdığımızda çalışmıyor.
Şimdi işin sırası geldi JavaScript kısmına. JavaScript'i body'nin hemen öncesine ekliyorum. Siz istediğiniz yere ekleyebilirsiniz. Harici dosya olarak da ekleyebilirsiniz. Script diyorum ve yazmaya başlıyorum. Ee, şimdi bize neler lazım? En önemli şeyi unutuyoruz tabii ki. Buraya bir tane function yapalım. Function arama yap diyelim. Buna da arama yap diyelim. Ama tabii ki bu çalışmayacak. Ne yapacağız? Şuraya ee, on key up diyoruz. On key up e, ne işe yarıyordu? Yazmaya başladığımızdan itibaren oradaki fonksiyonun çalışmasını sağlıyordu. Ne dedik? Fonksiyonumuzun ismine arama yap dedik. Bunu yazıyoruz. Parantezi aç kapat, bitti. Artık fonksiyonumuzu çağıracak bir şeyimiz var. Şimdi fonksiyonumuzu çağırmaya başladığımıza göre bize neler lazım? Bir tane e, değişkenlerimiz lazım. Bir tane değişkenimiz ul li, çünkü biz burada arama yapacağız. E, A diyorum. Yeterli herhalde. Biraz sonra e, tabii ki neyi koymadık? Query koymadık. Query'miz var. E, bu değişkenlerimizi önce bir baştan tanımlıyoruz ki sonra e, bulması kolay olsun. Unutursak JavaScript'in hata vermesini engellemiş oluyoruz. Şimdi başlıyoruz. Ee, bir neyimiz var? Query'miz var. Direkt query yazıyorum. Hiç değiştirmiyorum. Query eşittir dediğimde tabii burada tehlikeli bir komut yazdık. Query olmaz bu. Arama arama yapıda fonksiyon. Aranan ifade diyelim. Evet, hiçbir şey değişmedi. Şurada şu harfi düzeltelim. Query değil de aranan ifade diyelim. Ne ar- arıyoruz biz? Öncelikle document nokta get element by I D. I D verdik çünkü burada query. Query arayacağız. Bunun içerisine hemen query yapıştırıyoruz. Şimdi ilk verimiz tamam. Aranan ifadeyi aldık. Sonra ee, şöyle yapalım. Nokta val diyelim. Sonra bunu e, Yok, val değil. Value deriz. Tabii ki value deriz. To upper case yaparız. Şimdi oldu mu? Şunu parantez açabiliriz, kapatabiliriz. Şimdi aranan ifademizi büyük harfe çeviriyoruz. Neden büyük harfe çeviriyoruz? Eğer büyük harfe çevirmezsek, şuradaki listeyi görüyorsunuz. Bu listede örneğin e, H T M L, C S S ya da P H P'de sorun olmaz ama e, örneğin Bootstrap'te ya da JavaScript'te ya da jQuery'de aynı bu şekilde yazmamız gerekiyor. Yani B'si büyük Bootstrap yazmamız lazım. Küçük harfle başlayıp Bootstrap yazdığımızda bulmayacaktır. O yüzden en güzel yöntem büyük harfe çevirmektir. Bu her zaman aklınızda bulunsun. Tabii aranan yazmışız ama bir saniye. Aranan. Çok güzel oldu. Şimdi aranan ifademizi aldık. Yani input'tan yazacağımız şeyi aldık. Şimdi e, neyimiz vardı? U L demiştik. Haydi menüyü alabiliriz ya da ben U L'yi alacağım. U L değerimiz neydi? Document nokta e, get element by I D neydi? Menü. Menüyü alalım. İsmine U L dedim. Yani nereden aldığımı aklınızda bulması açısından şuradaki U L'deki I D verisi. Menü. Yani U L dediğimde şurayı fark edebilirsiniz. Şimdi U L'nin bir de neyi var? Li'si var. Şimdi U L'yi neden alıyorum? İçindeki li'leri bulmak için. U L nokta e, get element by tag name, bunun içerisindeki li'leri bul. Evet, şimdi li'leri de aldık. Bakın hala herhangi bir şey değişmedi. Tabi burada istediğiniz kadar işlem yapın. Hiçbir şey yapmayacak. Şimdi li'leri aldık. U L'leri aldık. Sıra geldi burada bir işlem yapmaya. Ee, daha öncekinde for kullanmıştım. Yine for kullanayım. For diyelim. X eşittir sıfır noktalı virgül e, x neydi? Li'nin uzunluğundan küçükse noktalı virgül x artı artı birer birer artsın diyoruz. Yani burada bir şart kullanıyoruz aslında. If şartı gibi ama bu for'lar da bu döngü kuruyoruz ki bütün şuradaki li'leri alabilelim. Döngü kurmasak bu li'leri okuyamayız. Şimdi e, x dedik, tabii yukarıda x'i tanımlamadık. Şuraya bir de x'i koyalım.
Li uzunluğu kadar bir döngü oluştur. Li'deki eleman sayısı kadar bir döngü oluştur diyoruz. Kaç tane li varsa bununla ilgili bir döngü oluştur diyoruz. Bütün li'leri ekrana alıyoruz. Şimdi bunun içerisindeki a'ları, direkt a'ları yazıyorum. Şuradaki a href'teki a'lardan bahsediyorum. Neredekini al- almamı anlamanız için yazıyorum. Şimdi li'nin x'indeki get element by tag name a'ları bul ama sıfır var burada. Daha önce tabloda hatırlarsanız e, sütunlarımız vardı. Hangi sütuna bakacağımızı bakıyorduk. Burada a'lar için tek satırımız olmasına şey pardon tek sütunumuz olmasına rağmen, satır değil sütun, tek sütunumuz olmasına rağmen yine sıfır kullanıyoruz. Çünkü bu sorgunun cevabında array döner. Bir tane dizi döner. Ee, işte sıfırı alarak böylece diziye atamış oluyoruz. Diziyi değişkene e, atamış oluyoruz. Şimdi buraya kadar tamam sanırım. Şimdi if'ini yazalım. If, yani şartımızı koyalım. Ee, evet burada ne yapabiliriz? A nokta e, inner H T M L H T M L'de verisini al. Bunu to uppercase diyorum. Yani şuradaki li'deki şu yazıları da hepsini büyük harfe çevir diyorum. Hepsini büyük harfe çevireceğiz. Çünkü üst tarafta yazdığımız aramayla e, listedeki harflerin hepsinin uppercase'e büyük harfe çevirmesi lazım. Nokta. Arama yapıyoruz. Search string. Bakın şurada bir metodumuz var. Index of diye bir metot var. Index of'ta e, ne yapıyoruz? Aranan ifadeyi alıyoruz. Bu büyüktür eksi bir ise diyoruz. E, bu şart karşılaştıysa li için x'inci li için e, eşittir nereden çıktı? Style nokta display eşittir. Şimdi eşittir oldu. Evet, burada bitiriyoruz. If'imiz bitti. Else diyorum. Ee, şunun Aynısını bir daha oluşturuyoruz. Bu sefer none diyoruz. JavaScript'imiz de bitti. Şimdi sıra geldi testine. Bakalım çalışıyor mu? H T M L, evet geldi. Java. JavaScript geldi. Bir tane varmış zaten. P yazsam, evet, P geçen bütün her şeyi buldu. Postgre, P H P, Bootstrap, JavaScript. İçerisinde P geçiyor. Yani sonuçta içerisinde geçen her şeyi buluyor. Başka biz bunu anlamak için şey yapmamışız ki. Ee, farklı şeyleri birbirine yakın şeylerden başka ne olabilir? Ee, M yazarız. Evet doğru. H T M L, MySQL, M S S Q L. Yani gördüğümüz gibi arama özelliğimiz çalışıyor. Son derece basit bir şey oldu. Hatta ee, şöyle yapalım. Canım sıkıldı. Ee, background color yapalım. Bunu C C C kullanmıştık. Bunu C C C yapalım biraz. Şöyle değişik bir renk olsun. Ee, bakın mesela burası çok e, sola yakın olmuş. Right kısmına da aynı şekilde background color ekliyorum. Bu da şunu kullanalım, bakın nasıl oldu. Evet, bir bütün haline getirdik. Hatta C C C olmadı da şurasını biraz daha farklı renk, renk yapalım. Ve değişik bir renk olsun. Sayfa içeriğimiz burada. Menümüz bu tarafta. Ve menümüzden istediğimiz her şeyi arayabiliyoruz. Şimdi genel itibariyle koda bakarsak upgrade, index of aranan H T M L, evet, her şeyi yapmış gözüküyor. Bütün her şeyi de tanımlamış gözüküyoruz. Query elemanındaki yazdığınız her şeyi U L L A, evet. Bütün değişkenleri de tanımladık. Bu tarayıcıda herhangi bir hata vermez. Ee, sayfamız çok kötü oldu ama e, yapmak istediğimiz şey e, listeyi ekrana getirmekti. Yani çok basit anlamda hem size Flexbox'ta Flexbox kullanarak hemen bir sayfayı nasıl hızlıca ikiye bölebileceğinizi göstermeye çalıştım. Çok basit. Row kullanıyorsunuz. Display flex diyorsunuz.
İşte sol, sağ. Yüzdelik değerler verip flex verip yüzdelik değerleri verdikten sonra sayfayı da çok kolay bir şekilde ikiye bölebilirsiniz. U L'de e, baş taraftan noktalarımız çıkıyordu hatırlarsanız. Onu da bu şekilde list type kısmına none parametresini verdiğimizde o nokta, kare, boşluk, artık ne isterseniz onları şey yapabiliyorsunuz. Hatta şuraya bakın. Diyeyim şu none bilgisini burada neler var? None haricinde bir sürü seçenek var. Bunları da eğer bilmiyorsanız şu anda öğrenmiş oldunuz. Ben gördüğünüz gibi noktalar daire haline geldi. Ve bunun için biraz stil çalışması da gerekmektedir. Şimdi bu, bugünlük uygulamamız bu kadar. Başka bir uygulamada görüşmek üzere. Hoşça kalın.